Evet. Biraz yerleştirdim. Şöyle çıkan odayı size bir göstereceğim. Mükemmel bence. Yani benim orada baktım. Benim yatağım bu bu arada. Şu da komodinim. Şunlardan biri de sandalyem olacak. Burada iki kişilik bir yatak var. Bence süper bir oda açıkçası. Yani ben bayıldım. Şimdi bazamın altına yerleştireceğim valizleri ve içinde kalanları. Şöyle sığmaya çalıştım elimden geldiğince. Arkadaşlar yoruldum bayağı. Daha detaylı göstermek isterdim ama yani şu an öyle bir vaktim yok. beş saniyeye sığdırdım. Ve tek başımayım odada. Nevresim falan alacağım ama çok yoruldum. Arkadaşlar merhaba, yurdumdayım. Evet, ne aldım? Şoktan şöyle bir şey aldım. Bir dakika, ışık açayım size. Böyle okey mi? Bence okey. Evet. Doğru tahmin. Yanına getirdim. Neyse. Arkadaşlar şok kendini buradaki şok bayağı geliştirmiş. Şöyle yirmi beş liraya bir tane fit hurmalı bir cookie aldım. Müthişti. Fotoğraflarını koyacağım. Çok güzel. Çok onayladım. Bunu yiyeceğim şimdi. Hala yalnızım odada. Kimse gelmedi. Sonra bir tane tabii ki reklam yok ama karpuzlu fuisti yani aldım. Onu içiyorum. Bir de lazımdı. Yani bunu almayı düşünüyorum, zaten aldım. Şöyle bir şey. Yani belki tadına bakarım. Bu arada odaya alıştım ama tek başıma yaşamaya alıştım. Yani mesela şu an kapıdan birileri girebilir. Ee, alışmak zor olacak bana. Çünkü ben ikinci gecemi yatacağım tek başıma. Yani bilmiyorum. Kafamda soru işaretleri var tabii. Annem yatağımda yemek yediğimi görse kırar yani. Saat şu an kaç biliyor musunuz? Bakayım. dokuz. Ben yeni geldim marketten. Burası çok iyi. <laughs> Tamam, iyi değil o kadar. Yalan yok. O kadar da iyi değil. Ama yani yürüme mesafesi on dakika market falan yani. Ne iyi şeyler tabii. İnsanlarla tanışıyorum. İyi insanlar var. Bunu balkonda yiyeyim bence. Annem bana kızmakta haklı çünkü. Dökerim yani. İlk günden böceklenmek istemiyorum. Karınca almak istemiyorum. Gerçi ben buraya karıncanın çıkabileceğini sanmıyorum. Çünkü on dört katlı binanın sekizinci katındayım. Benim sesimi duyuyorlar mı acaba?
Karşı odam dolu. Yan taraf dolu mu bilmiyorum. Karşı çaprazım da dolu. Benim odamda daha kimse yok. Hala çok heyecanlıyım. Acaba arkadaşlarım, arkadaşlarım, o da arkadaşlarım nasıl olacak? Bakalım. Çok polyanacılık yapmayacağım. Herkese çok iyi gözle bakıyorum. Bunu yapmayacağım. Arkadaşım demiş ki, bir tane arkadaşım var dershanede. Nehir seni çok severim. Çok yakın arkadaşım. Ee, dershanede bir, birkaç arkadaşımız vardı eskiden. Onlardan bahsetti işte, umarım onlar gibi <laughs> arkadaşların olmaz. O da arkadaşların. Umarım hepsi çok iyi insanlar olur falan. Onu deyince dedim ki hassiktir, öyle insanlar da var. O yüzden dikkat etmeliyiz. Kesinlikle dikkat etmeliyiz. Hemen samimiyet kurmamalıyız bence. Öyle yani. Neyse ben bir şeyler yiyeceğim. Kapatıyorum. Bye bye. Bir bir durum gelmesi için dedim. Ha bir de ben size anlatmadım galiba da. Ben cüzdanımı kaybettim. <laughs> Kimliğim, İzmir kartım, Antalya kartım, kredi kartlarım, banka kartlarım, vesikalık fotoğraflarım. Benim en çok üzüldüğüm şey içinde parayı geçiyorum. Çok fazla bir, yani benim için fazla bir miktar para vardı. bin beş yüzden fazla para vardı içinde nakit. Bunların hepsini geçiyorum. Vesikalık fotoğrafım gitti. Çok içime sinmişti en son. Daha yeni Antalya'da çektirmiştim. O fotoğraf çok içime sinmişti. Ama burada ağlayarak <laughs> bir tane fotoğraf çekindim. Bugün sabah ve iğrençti. Çok çirkin çıktım. Ve onu pazartesi günü kimlik fotoğrafı olarak vereceğim. Yani hayat biraz hızlı gidiyor. <laughs> Arkadaşlar çok büyük bir gerginlik vardı bu arada üstümde. O yüzden çok çekemedim. Bugün de on üç Eylül Cumartesi dokuzu beş geçiyor. Neyse kapatıyorum, ben bir şeyler yiyeceğim. Bay bay.
Ay ben de çekeyim, özendim. <laughs> Ay. Ben çıkayım. Ay yok.